Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Videonun konusu şu. Arkadaşlar akvaryum aldım ve içinde şu anda balıklar var. Arkadaşlar şimdi size ürünleri tanıtacağım. Ürünleri göstereceğim yani. Bu arkadaşlar hava makinesi aldık. Şöyle bir hava makinesi, filtre diye filtre. Arkadaşlar şurada bir özelliği var. Böyle su fışkırttırıyor. Size de göstereceğim. Şurada da arkadaşlar hava makinesi buradan da şey yapıyor. Adı neydi? Suyu yine hava yapıyor. Suyu fışkırtıyor. Balıklar da orada işte hava alıyor. Ondan sonra arkadaşlar bu bir Çin ürünü. Arkadaşlar hava makinesinin şurasını açtığımızda bir filtre var. Filtreyi yıkadıktan sonra koyuyorsunuz. Ondan sonra bunu da böyle koyuyorsunuz. O oluyor. Şimdi arkadaşlar ikinci ürünümüze geçelim. İkinci ürünümüz akvaryum tuzu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 16 tane var içinde. Yarısını bölerek koyuyorum. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor diye sorarsanız bu balıkların bağışıklık sistemini düzenliyor. Daha berrak su, akvaryumu şey yapıyor, berraklaştırıyor. Balıkların hastalık oluşumunu engelliyor. Bu böyle bir ürünümüz. Şöyle göstereyim. Başka arkadaşlar balıklarımızın yemi var yine. Şöyle göstereyim. Tabi arkadaşlar bu vitamin içeriyor. Yani atıyorsunuz böyle birkaç dakika beklediğinizde eriyor bu arkadaşlar. Eridikten sonra balıklara vitamin veriyor. Şöyle bir şey göstereyim size. Bu da bir sonraki ürünümüz. Bu arkadaşlar suyu mavi yapıyor. Bunun içinde de birkaç tane vitamin varmış. Yine balıkların bağışıklık sistemini güçlendiriyormuş. 3 kere dökeceğiz bundan. Öyle diyorlar. Şimdi arkadaşlar sıra geldi balığımızı göstermeye. Akvaryumumuzu göstermeye. Gidelim hemen. Arkadaşlar şöyle göstereyim size.
Bakın hava makinesi burada. Buradan hava alıyorlar. Şuradan. Şurada bir sistem var. Oradan hava alıyorlar. Buradan da suyu fışkırtıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Suyu biraz şey olduğu için temizleme şeyi almadık. Şöyle göstereyim. Şuradan arkadaşlar vuruyor. Şu alttan gösteriyorum. Buradan da hava makinesinin şeyi var. Arkadaşlar bir de bir tane sistem var. Çok güzel bir sistem. Onu size hemen göstereyim. Buradan tabii yine balıklarımız hava alıyor. Işıklı arkadaşlar. Geceleri gece lambası olarak da kullanabiliriz. Şöyle led var. Birkaç tane de süs koydum. Ben arkadaşlar lepistes alacağım. Büyük balıklardan alacağım. Bir tane de fosforlu balık alacağım. Öyle arkadaşlar balıklarımız çoğalacak. Arkadaşlar şu görüyorsunuz gibi şurada bir tane balığımız var. O balığın yavrusu şurada. Bakın arkadaşlar geziyor şöyle. Şunun yavrusunu da alacağız ama ne zaman bilmiyorum. Bunun da yavrusu var. Birkaç tane daha süs koyacağım etrafına falan. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gelelim Çiko'yu göstermeye. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte Çiko'yu göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar Çiko şu anda burada. Çiko nasılsın? Çiko nasılsın? Çiko. Arkadaşlar Çiko da burada. Hemen balıklarımızın yanına gidelim. Bu sabah akşam böyle çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar biz yanlış mı yaptık bilmiyorum ama burasını şöyle gösteriyor. Şöyle şuraya bakın arkadaşlar. Burada böyle gösteriyor. Ama biz gördüğünüz gibi şöyle yaptık. Böyle de oldu. Ama diğer ikisi onun gösterdiği türlü yaptığımızda olmadı arkadaşlar. Aslında oldu ama su fışkırttırmıyor. O yüzden biz de yapmadık. Çok güzel bir görüntüsü var. Yani balıkların şeyini de temizliyor arkadaşlar, bu suyunu. Filtresi var orada bir tane. Suyunu temizliyor. Burada da deniz kabukları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki yanına da koydum. Şuraya bir tane turuncu bir gemi koydum. Şuraya da bir tane ağaç kütüğü koydum.
Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şurada arkadaşlar tam görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada arkadaşlar bir tane hava alma yeri var. Buradan hava alıyorlar. Hem de suyun filtresini temizliyor. Bunu arkadaşlar 3 damla attığınızda 3 damla yetiyor zaten. Balıkların hastalıklarını engelliyormuş. Bu da aynı şekilde şöyle göstereyim. 3 damla attığınızda su masmavi oluyor. Zaten biz denedik. Oldu. Bunlar da yemleri. Yine dediğim gibi süs alacağım. Şu taşlardan koymaya korkuyorum arkadaşlar. Çünkü bunu denizden topladık. Denizde mikrop olabilir. O yüzden koymadık. Şöyle göstereyim size de. Bir sürü burada taşlar var. Şu en sevdiğim renk şu. Arkadaşlar benim. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi şu altın sarısının şuradaki arkadaşlar altın sarısının yavrusunu alacağız. Yavrusu da var onun. Çok küçük ama. Bakın şu anda geldi şuraya. Çok tatlılar ya. Dediğim gibi süsleyeceğim şuraları falan. Şuralara bir şeyler daha koyacağım. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.